Merhaba gençler, ben Emre. Yeni bir seriye hoş geldiniz. Bugün Resident Evil Revelations çekeceğim. Revelations 2. Ben Resident Evil 2 serisini beğenmedim. Çok puzzle olduğu için hoşuma gitmemişti. 2'yi iptal ettim o seriyi. Şimdi bunu çekeceğim. Acaba bu nasıl? Bir de buna bakacağım. Beğenirsem çekmeye devam ederim. O zaman hadi başlayalım. Türkçe ama henüz indirmedim. Daha indireceğim. Şimdi hemen bir oyuna bir bakayım nasıl bir şey. Ondan sonra devam ederiz. Hadi bakayım. <clears throat> Evet.
Huh?
Kim bu ablamız? Ve yanımdan biri geçti.
Huh?
Evet, kapı açıldı. <clears throat> Biz kaçırıldık mı abi, ne oldu?
Why did it open? I didn't do anything.
Aynen, ben de onu diyecektim zaten. Evet, kamera.
Where have I been taken?
Bu Claire değil mi lan? Resident Evil 2'deki. Claire değil mi bu? Değil galiba, benziyor da. Evet. Koşabiliyor muyum? Yok. Koşamıyorum. Ha, koşuyorum, tamam. <clears throat> Hocam ortam çok sıkıntılı yalnız.
Is that Moira?
Is that more? O kim? Ve alt run. Ha, böyle daha da hızlı koşuyorum, tamam. Anladım, tamam.
Out of here! Oh my God, Claire!
Ne oluyor abi?
Don't worry.
Ha, bu o kız mı?
I'm gonna get you out of...
Aç kapıyı.
Moira, are you okay? Did they hurt you?
Claire, all I remember is hey, take it easy. I mean, what in a moist barrel of fuck is...
Stop talking. Let me...
Oh, Claire, I just want to go home.
It's okay. We're gonna get out of here.
Buradan çıkacağız şimdi, ondan şu sesi bir azaltayım. Yalnız bu oyun hakikaten çok sıkıntılı bir oyuna benziyor. Zaten oyunun kapağından anlamışsınızdır. Hakikaten çok korkutucu bir oyuna benziyor. Ben bunun altına sıçarım kesin. Ama bakacağım işte. Bakacağım, oynayacağım. Evet, kaydediyor. <clears throat> Tamam. Şimdi bu ablayla beraber gideceğiz değil mi?
None of this makes any sense. What did we do?
Wish I could tell you.
Evet. Buradan gideceğiz.
Aç kapıyı. Vay anasını satayım.
This is so messed up. What do you think this place was?
Adamları asmışlar lan. Oy, bildiğin ceset ha. Vallahi ceset. Bildiğin ceset. Onu sikeyim. Of. <laughs> Direkt korktum ya. Zaten geriliyordum, bir de korktum. Oyun bu Resident Evil'da sanki PS4'te oynuyorum gibi öyle bir kontrolü var ki. Buradan zıplamamız lazım. Zıplayalım buradan. Zıpla. Zıplayabileceğim mi? Düşme ha. Tamam. Bu ne abi ya? Bas. <clears throat> Bas. Gidelim buradan. Gidelim çıkalım, bir şeyler yapalım ya. Kenardan gideceğiz. Aman düşme bak, tahta o. Tahta kırılır o, düşme. Düşme senden çok ben geriliyorum. İlerle. Ha, geliyor mu? Ses geliyor abi. Evet, buradan devam ediyoruz, tamam. Of of. Burası açılmıyor. Tamam, buradan gideceğiz. Bura nasıl bir ortam oğlum? Ne oluyor ya?
Did you hear that?
Is there someone else in here?
Olabilir, başkası da olabilir. Burada bir tek biz değiliz, bu kesin. Hangi manyak ruh hastası bizi buraya attı lan? Testere filmi gibi ya. Ay ay ay. Oy oy. Ben buraya girmek istemiyorum ki. Şuralara bir bakayım da. Benim kendimi savunacak bir şeyim yok mu ya? Ha bu ne? Ha bıçak, ha ver ver. Ver. İşte aradığım şeydi.
This could come in handy.
Resident Evil'da olmazsa olmaz yani bir silah.
Guess I'm on light duty.
<clears throat> Bıçağım var, tamam. Şimdi biraz daha kendimi güvende hissediyorum. Her ne kadar silah kadar güçlü olmasa da. Şu anda mutluyum, evet. Sen ne aldın? Fener mi elindeki? Aynen, fener almış galiba. Tamam. İçeride bir beden var abi.
Oh my god. What the fuck?
Hakikaten oh my god yani. Of. <laughs> Kanım donuyor ha. Vallahi kanım donuyor.
I think there's a way through on the other side of the glass.
Sevmiyorum ya. <coughs> Sevmiyorum hiç böyle şeyleri, ben sevmiyorum. Burayı mı kıracağım? Gir içeri.
Bu ne yazıyor? Türkçe çeviri yükleseydim keşke hemen ya, neyse. Experiments must or following rules the shall must monitor of monitoring test shall yes. Monitoring, monitor test kuralları falan mı diyor, ne diyor? Monitor sensor changes was. Tamam ya, geç. Geç geç. Oğlum ağır hareketler yapma lan, ben de korkuyorum ha. Ani hareketler yapma. Oyunda zaten çok sessiz. Buradan mı gideceğim? Yok. Buradan gideceğim. Ay ay. <clears throat> Bu oyunu hiç oynamadım. Ben Resident Evil 2'ye girdim.
I think we can squeeze under this. Give me a hand, Moira.
Biraz takıldım da bunu hiç oynamadım. Hiç yani. Satın aldım, öyle duruyordu hesapta yani.
Go!
Ha, geç. Geç geç.
Okay.
Dur ben de geliyorum. Ha tamam. Güçlüyüm ha. Vallahi güçlüyüm yani. Bir erkeğe V S A D V S A D V S.
Stand back.
Dur bir dakika. Ananı sikeyim. Öyle amına kodumun çocuğu, ölsen nesin sen? Allah! O ne o? O ne? O nasıl bir yaratık? Yüzünde diken miken vardı, teller vardı, o ne öyle? V, S, A, D, bas.
Oh my god. What the fuck? That was close.
Bas. Bas. Oğlum birini öldürüyor, bas. Kurtaralım karıyı. Şuradan geç. Bassana ya. Bas. Ha, bas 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 bas. Tamam geç. Ne oluyor lan?
Holy shit, it's gonna kill her!
Dur dur dur.
Come on, hurry.
Aa bu ne? Bitki buldum. Tem screen. Ha, can dolduracağım bununla. Tamam kullan. Ha, tamam canım doldu. Klasik o şey işte. Can doldurma itemi. Tamam koş buradan ama kurtaralım, kurtaralım onu. Nereye gitti o? Ne yapıyorsun lan karıya?
Onun daha büyük bir silahı varsa biz ne bok yiyeceğiz? Baltayla maltayla gelmesin. Aç kapıyı. Şu düştüğümüz yere bak ya. Ama sen kimsin?
Gina. The analyze.
Üf.
Oh, God.
Gözlerim kanadı.
Did you know her?
Gözlerim kanadı. Vallahi böyle bir manzara hiç hoş değil yani.
Yeah. She's with TerraSave. Why would anyone do this?
<clears throat> Buna ne oldu bu? Parçaladı mı o yaratık, ne yaptı?
I can hear the wind out there.
Yaratık mı insan mı? Ne boksa ne bok olduğu belli değil işte.
This must be the way out.
Then we need to find a way through.
İnsan X blok key. Ha, anahtar lazım oraya, tamam. Sen hep benimle böyle gezeceksin mi? Sen benim ayağıma yük olacaksın da yani. Sırtıma yük olacaksın. Yani seni bir noktadan sonra sen kendi yoluna bak yani.
What kind of whack job would...
E'ye bas.
This is not
Ha, anahtar.
Here.
Tamam, ver.
Hold steady. Okay.
Ver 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 anahtarı. Haydi.
Well, that blows.
Biri bizimle oyun oynuyor. Hakikaten diyorum, testere filmi gibi bak. Daşşak geçiyor biri bizle. Biri bizi dolandırıyor. Aç kapıyı. Ya hadi ben kendimi savunacağım da senin. Ya benim bıçağım. Ha. Benim bıçağım o yaratıkta kaldı değil mi? Ona sapladım, onda kaldı. Ya amına koyayım ya. Her yerde de ceset var. Bu ne fantezi oğlum, her yere adam asmış ya. Ses yapma, ses yapma, gizli gizli gel. Burada olabilir, gizli gizli gel. Şuna bak ya, her yer ceset. Bitki gibi asmış oraya, sanki süs çiçeği amına. Aç kapıyı. Anam anam anam, vallahi kanım donuyor. Outlast gibi ha. Bu ne ya? Bağırsak mı ne o? Püh, amına. Ortam çok sıkıntılı beyler. Beyler bayanlar. Burada hiçbir silah milah bir şey yok mu, kendimi savunayım, bıçak bıçak? Yok mu ya? Ben yaratığın önüne kendimi atmak istemiyorum. Yok mu bir bıçak bıçak işte ya?
İkimiz de öleceğiz lan burada. Aman koyayım, yük, yük oluyorum ben. Karıya şey vereceğim, motivasyon vereceğim. <laughs> Ben de böyle bir ayıyım işte. Şimdi bak. Aşağı inip o anahtarı alacağız ama bizim o aşağı indiğimiz zaman başımıza bir şey gelecek mi? Yani. Bak. Ya bunun bana yardım etmesi lazım da. Neyse hadi ben iniyorum. Sen burada kal, ben iniyorum. Sen orada kal bak, gelme.
All right, we made it. Key's over there.
Sen de mi geliyorsun? Sen gelme ya.
Ugh, this place reeks.
O kadar normal tepki veriyorlar ki bir de sanki hiçbir şey olmamış gibi. Euzubillah, ne oluyor?
What's that sound?
Bir şey geliyor abi, şu anahtarı alsana, şu anahtarı ver bana. Bunu ver, ben gideyim.
The key's gone.
Nasıl gone ya? Nasıl gone? Nereye gitmiş olabilir anahtar?
Are you gonna use that?
It's more reliable than any person.
Karı taşaklı çıktı oğlum yalnız, silah malah kullanıyor baksana.
If you say so.
Karı benden taşaklı lan. Bu silah tutacak var ya, her erkek tutamaz bunu ha.
The key must have shook loose when the body fell. It could be anywhere. It's too dark to see. Shine the light around.
China Light. Oo, karakter de değiştirebiliyorum. Vay anasını. Ya ama böyle zor olur ki ya. Ben tek bir karakterde oynamak istiyordum. Tamam, buna geç. Geçemiyor mu? Tamam.
You think it might have snagged on something on the way down?
Aç. Yani kilitli, tamam. Burası da mı kilitli? Ya burası da kilitli. Bunun üstünde başka bir şey yok. Kızım şunun üstündeki zırhı da al ya. Zırhı da al, zırhı. Lazım olur bak. Leon alıyordu Resident Evil 2'deki Leon alıyordu zırhı. Hadi çıkak buradan.
You think it might have snagged on something on the way down?
Karı bir şeyler diyor da ben anlamıyorum. Hadi gir. Gene geldik ya. Ve ipucu falan. Recover the key. Evet. Anahtar bulacağız şimdi. Tek görev o. Ama bence bu Resident Evil 2'den daha kolay abi.
You think it might have snagged on something on the way down?
Yani en azından ne yaptığım belli. Onda böyle her yer şifreli, her yer parolalı, bir yerlere giriyorsun, bir yerlere çıkıyorsun. Böyle oyun mu olur oğlum? Ben onu 20 bölüm, 40-50 bölüm çeksem anca bitiririm amına. Ya buraya nasıl gireceğiz biz? Orada bitki var bak, orada can doldurma için. Bitki var. Gerginim, kekeliyorum sürekli bak.
You think it might have snagged on something on the way down?
Ben aşağı mı ineceğim? Way down falan diyor.
Buraya tekrar geldik de anahtar yok ki. Ben yanlış bir şey yapıyorum şu an galiba. Tam buraya giremiyoruz. Blok key. Tamam dur bakayım orada. Bir daha inelim oraya.
You think it might have snagged on something on the way down?
Lan tamam sus, aynı şeylere deyip durma ya. <clears throat> Buradan geçemiyoruz zaten, burası kilitli. Şey kırık. Ama buralarda bir yerlerde bir şey yapacağız o zaman. Buralara giremiyoruz şimdi bak. Ya girme zaten, içeriden yaratık sesi geliyor. Girme, girebilsen de girme. Ha, kilitli.
You think it might have snagged on something on the way down?
Ha, buralarda bir şey yok. <clears throat> Ateş bastı beni ya. <clears throat> Ateş bastı vallahi, ateş bastı. Gir şuradan. Şimdi kızım biz buradan tam buraya geçemiyoruz zaten. Ha, yine aşağı. Yine aşağı. <clears throat>
You think it might have snagged on something on the way down?
Bir şey düşünüyor mu diyor, Veydan falan diyor da. Ne diyor anlamadım. Ne yapacağım ki? Ne yapacağım yani? Burada bir şey yok. Ne yapacağım ben ya? Boş boş geziyorum. Ama yine aynısı oluyor ya. Yine aynısı oluyor.
You think it might have snagged on something on the way down?
Burada bir şey yapamıyorum. Tamam. Ve bunun üstünde zaten bir şey yok. Ne yapacağım ki o zaman? Bunu ittiremiyor muyum? Yok. Takılıp kaldım ya. Şuradaki ne? Şurada bir şey var.
You think it might have snagged on something on the way down?
Allah Allah, ben niye böyle takıldım şimdi ya? Ne yapacağız kızım? Ya durun gençler, ben bir şeyden bakayım, gameplay'den bakayım, öyle bir bulayım ya. Evet, geri döndüm gençler. Şimdi şey o üstte anahtar varmış. El fenerini ona doğrultacağım. Böyleymiş. Dur bak. Orada bir yerde anahtar var. Dur oyun gelsin ha. Şimdi buradan geri çıkalım biz. Şöyle çık. <clears throat> O katanda anahtar varmış. Oraya el fenerini tutacağız. Öyle olacak. Evet. Bir alt tab yaptım amına koyayım. Oyun niye donuyor?
You think it might have snagged on something on the way down?
Tamam dur, çözeceğiz lan. Bunun el fenerini doğrultacağım öyle. O kız da ateş edecek oraya.
Aa bak şuradaymış. Bak orada.
Claire, I see the key.
Evet.
It's out of reach. Let me try shooting it down.
Şimdi ona geçiş yapacağız. Evet. Onu vuracağım şimdi. Evet. Güzel. Al bunu. Tamam. Onu sikeyim senin. Uzak dur lan, uzak dur ondan, uzak dur. Uzak dur. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar kaç tane, kaç kaç kaç. Kaç bunlar, kaç. Kaç tane amına koyayım bunlar.
Run, Moira!
Lan biz nereye kaçacağız? Ulan senin amına koyarım, amına amına tipine sokarım senin. Amına koyayım bu nasıl tip. Öleceğim lan. Kaç buradan. Ay kafama sıçayım tabii, yukarı kaçacaktım ben. Burada ne arıyorum ben? Bas lan bas. E'ye bas, E'ye bas. Amına koyayım, E'ye bas. Allah kahretsin ya. Aa düştüm. Lan neden düştüm ben? Çık şuraya, çık çık çık. Ya ana ananı sikeyim, baştan başla ya. Ne bileyim oğlum ya, oradaki kapı açıldı, ben oradan kaçacağız sandım. Yukarıdan gidecektik işte. Bilmiyorum ki.
The key must have shook loose when the body fell. It could be anywhere. It's too dark to see.
Tamam aldık mı şimdi onu? Şunu ver şimdi.
Shine the light around.
Sıktım işte ya, niye olmuyor?
Claire, I see the key. It's out of reach.
Flashlight'ım da bitiyor ha. Onu da yeni fark ettim.
Let me try shooting it down.
Flashlight da bitiyor. Kapıyı biri zorluyor bak, al al şunu gidek. Bunu ver. Kaç kaç kaç. Ulan öl. Kaç kaç gidek kaç. Bas çabuk bas. Bas çabuk gidelim.
Forget about him, just run!
Gel gel çabuk gel.
Run, Moira! Run!
Gel düşme gel, onlar kovalayacak bizi gel.
It's going to end.
Bak gir şuradan.
Let's double back and try the key.
Aynen, double back try the key.
Tamam buradan buradan. Buradan devam edeceğiz. Yok oradan değil buradan. Karıştırdım amına koyayım. Ha siper de alabiliyorum güzel. Şöyle. Saklanabiliyorum. <clears throat> Tamam hadi koş. Lan. Senin tipine sıçarım. Tipine sıçarım. Ulan mermi bitti, ne bok yiyeceğim ben. Ha dur. Dur dipçikleyebiliyorum dur. Ulan hiçbir şey olmuyor ki. Hiçbir şey olmuyor. Ölmüyor ulan ölmüyor. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç, gidek buradan kaç. Burası neresi? Burası neresi? Ben nereye girdim? Buradan değil buradan buradan buradan. Lan buradan da değil şuradan. Amına koyayım ya. Lan nereden gideceğim ben? Can kalmadı, öleceğim şimdi ya. Nerede bu amına koyduğumun kapısı? Ha buradan işte buradan. Koş. Lan koşsana, hala yaratıkla mı yavaş savaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Koş. Koş. Koş amına koyayım koş. Aç gir. Öf bu neymiş arkadaş ya. Canım indi sıfıra ya. Kitim de yok. Ne bu? Oha shotgun. Çüş. Çifte buldum amına koyayım. Dedemin çiftesini buldum. Bunu kıracağım mı? Ya bir tane. Ha tamam mermi çıktı.
You need a gun too, Moira.
Handgun mı?
No, I really, really don't.
Ha tamam.
Sorry. I don't know.
Tamam gençler, video kaç dakika oldu? 23 dakika olmuş. Tamam ben burada şey yapayım, save alayım. Kapatayım hadi. Ne zor oyunmuş ya. Klasik Resident Evil amına koyayım. Göt kadar 2 tane mermi verir. 10 tane 20 tane canavar gönderir. Tamam bu kaydetti herhalde. İyi tamam o zaman gençler. Ben kapatıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.